Dünyanın sonu da bu. Ben altmış üç yıldır ağlamadım, şimdi ağlıyorum. Çünkü ailemden uzaktayım. Bayramdan uzaktayım. Bayram yok, aile yok. Ne olur tedbirinizi alın. Maskesiz çıkmayın. Gecesini gündüzüne katar. Gecemi gündüzüne bir bir eder. Öp dediğim zaman yanıma koşar, meleklerime teşekkür ederim. Ellerimi ayaklarımı kardeşim. Çok çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Evimdeyim. Öpücük de gönder.
Bir de şeydi, Allah'ım dedeme şifa verdi.
Bak tatlım benim benim. Hayat arkadaşım. otuz beş yıldır. otuz beş yıldır ilk defa ayrıldım. İlk defa bu bayram bunlarsız.
Allah razı olsun. O bizi çok rahatlattı.
Yok, orası iyi zaten. Genel
O bizi
Çok.
anlamda o.
Evet, sana da vereceğim. Bekle. Bak şimdi sana da vereceğim. Çok özledik. Allah'ıma şükür.
Vallahi dedikodusunu yapıyoruz.
Evet, aynen.
Ne oldu, ne olmadı.
<laughs> Sürekli hastane günlerini soruyoruz. Hatırlayabildiği kadarını soruyoruz.
Hatırlayabildiğim kadar yirmi günden sonraki günlere tabii ki.
Artık babamdan bize değil de bizden babama bir şey geçmesin diye. En büyük korkumuz o.
Yani onu, onun da bilincindeyiz.
Bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Sen artık benden onlara değil de onlardan bana geçecek.
Kurban Bayramı'ndan önce koronavirüs teşhisi aldı. Yoğun bakımdan seslendi önleminizi alın diye. yirmi günlük solunum cihazına bağlı mücadelesinden zaferle çıkan Mehmet Sezer şimdi evinde ailesiyle bile mesafesini koruyarak yaşamını sürdürüyor.
Bayramdan önce ayın yirmi dördünde, yedinci ayın yirmi dördünde Gazi Mahallesi'nde bir hastaneye gittim. Doktor tesisini koydu, Pandemi Hastanesi'ne yönlendirdi. Sancaktepe'ye gittim. Orada tahlillerimi yaptırdım. Yaptırdıktan sonra tamam dediler, sen koronasın. Negatife döndü. Şimdi negatifteyim. Allah'ıma şükür evime gönderdiler. Sağlığın yerinde dediler ama evinde de en az bir ay kendi tedbirini alacaksın dediler. Ben de şu anda kendi tedbirimi alıyorum. Ben tedbir olarak da odamdayım. Eşim, oğlum, yakınlarım onlar kapıda bekliyor. Yine yakın sohbet etmiyoruz. Aradaki mesafe iki metre. Maskemizi takıp yine konuşuyoruz. Ayrıldıktan sonra bana dediler ki bayramın ikinci günü dedi. Farkında değilim. Sonradan farkında. İnsan üzülüyor. Aileni göremiyorsun bayramda. Evde değilsin. Sevdiklerin yanında yok. Torunların yok. Çoluğun yok. Çocuğun yok. Bir bayramda yanında hiç kimse yok. Bir odada yapayalnızsın. İnsanın İnsan ne kadar iyi olabilir? Bana bir şey olmaz diye demekle olmuyor. Oluyor, oluyor, oluyor. Mutlaka kurallara uymak lazım. Sevdiklerinizden uzak kalmak istemiyorsanız, bayramlarda, seyranlarda çoluğunuzdan çocuğunuzdan ayrı kalmak istemiyorsunuz. Bu hastalık terk etmediği sürece ne olur? Tedbirinizi elinizden bırakmayın. Sevdiklerinizden ayrılmayın. Yoksa sevdiklerinizden ayrı kalıyorsunuz. O da sonradan sizi dünyanın en büyük işkencesi oluyor. Bir tedbirsizliğim beni bir ay boyunca, otuz beş gün boyunca bir hastane odasına mahkum etti. Kimin hatası? Benim hatam. Dostun ahbabın düğününe gidersin. Gitmezi değilsin. Ama oyun oynamazsın. Takısını verirsin. Adetini yerine getirirsin. Allah hayırlı olsun dersin. Bırakır gelirsin. Tokalaşmazsın. Sadece uzaktan. Kolu komşulara iyileşinceye kadar şu anda hepsine telefonla, hepsi sağ olsun telefonlardı. Ben de hepsine teker teker ne olur. İki ay benim evime gelmeyin. İki ay benden uzak durun. İki ay sonra tabii ki yine komşularımla görüşeceğim. Ama tedbirimi alarak, mesafeyi koruyarak, maskemi takarak. Bundan sonra bunu yapmamız gerekiyor. Ben bunu öğrendim. Aileme de bunu anlatıyorum. Ailemle de aynısı. Test yaptılar. Hepsi temiz çıktı. Şimdi yine de birbirimizin yanındayken yine de maskemizi takıp konuşuyoruz. Yani o kadar artık yani sütü içtim, yoğurdu üfleyerek yiyorum.
Şu maskeyi inanın bir ay öncesinde biz de düzenli olarak kullanmıyorduk. Ya da hijyenimize bu kadar çok dikkat etmiyorduk. Marketimize, manavımıza, pazarımıza çok rahat bir şekilde gidebiliyorduk. Ta ki başımıza geldiği güne kadar. Yani babamın korona olduğunu öğrendiğimizde, hastaneye yatıldığını öğrendiğimizde şunu artık kendi vücudumuzun bir eşyası haline getirmeye başladık. Bir tokamız gibi veyahut da giydiğimiz bir kıyafet gibi, inanın yani böyle yatarken bile çıkartmıyoruz. O derece psikolojik olarak etkilendik bu durumdan. Artık ondan bize değil de bizden ona en ufak bir şeyin bulaşmaması için daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ya tozu tutabilsek artık havada tutup odasına bile yaklaştırmamaya çalışıyoruz. Şu kapı bizim sınırımız. Yani buradaki sandalyeleri kim olursa olsun kesinlikle geçirmiyoruz. Bu bizim başımıza geldi, biz gördük, öğrendik. Nasıl tedbirler alınması gerektiğini artık çok iyi biliyoruz. Buradan bizi izleyen herkese bir yani tecrübe olarak anlatıyoruz. Gerçekten hayatlarına temizliği, maskeyi ve mesafeyi koysunlar. Bu gerçek yani, bunun bir şakası yok. Şakası yok. Kesinlikle şakaya gelecek bir şey değil. İnsanı en kötü noktalara getirip en kötü noktalardan geri alıyor.
Her şeyi hissedebiliyorsunuz. Bu otuz beş gün babam için çok kötüydü ama bizim için inanın daha kötüydü.
Çok sağlıklıydı ama ne oldu biz de anlamadık. Neye uğradığımızı biz de bilmedik. otuz beş günü nasıl geçtiğini anlamıyorum. Gecem, gündüzüm birbirine karıştı. Hiç nasıl geçtiğini bilmiyorum. Bize bağışladı Yüce Rabbim. Çok şükürler olsun. Çok Allah herkesten razı olsun. Dünyan yıkılıyor. Dünyan yıkılıyor. Hiç kimse maskesiz dolaşmasın. Hiç kimse kimseye yaklaşmasın.
Sevinç gözyaşları. Üzüntü değil.
Allah yaşatmasın.
Allah'ımıza şükür bugünleri gösterdiği gözyaşları. Çok, çok mutluyum. Evimde olduğum için mutluyum. Cenab-ı Allah burayı nasip kısmet ettiği için mutluyum. Özellikle bugün pazar, bir pazara bir baksanız. Ne maskesi olan var, ne doğru dürüst bir şey olan var. Yani aldırmamazlık, ruhumuz.
Sağ olsunlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkürler. Sizlere de teşekkür ediyorum.